Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sadece Brawl Stars oynayacağız. Evet, sadece Brawl Stars oynayacağız da. Oha! Oha, oyuna kutular yeniden eklenmiş. Oyuna mega kutu falan yeniden mi eklenmiş? Aha, elmas ver. Nita'ya kostüm. Biliyordum. Biliyordum Nita'ya bili Nita olduğumu biliyordum. Bekle, Nita'nın kostümü var mı bu arada, bekle. Oo, sevgililer günü. Nedir adı? Sezonu gel. Ne? Unuttum. Sevgililer günü güncellemesi gelmiş. Nita nerede? Kostümüm var mı benim? Benim daha daha iyi kostümüm varmış. Nita bu kalsın. Ben bir şunu abi. Cordelius efsanevi ama az vuruyor. Maxi mi? Ee, Tara iyidir. Tara seç. Bu arada sevgililer günü güncellemesi gelmiş. Niye ki? Ne? Mega aşk iksiri Squeak. Ya. Sevgililer günü bu kadar önemli bir şey mi? Tamam. Hayır. Ya hayır ya. Bu Darryl bilmiyorum. Ha, kaynak anahtarı al. Bu mu daha iyidir? Bu mu daha iyidir? Bu mu daha iyidir? Şunu alalım. Kostüm açarım belki. Kostümler havalı çünkü. Hadi bu. beş bin mi? Dur. Çekil şuradan.
Obey the rules.
Buzz'ın kostümü. Bu Kaiju Bulls yap bunu.
Some tears for dessert.
Bu kostümü. Şunu al şunu. Kötü çocuk bir yok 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 yok. Kötü kötü bu. Bu iyi, bu iyi. Mortis Mortis'in Mortis'in kostümü var ama çok kötü. Diğer kostümlerde hep. Aa. Belki şunu alabilirim bu.
Ya bu şu. Bunu al. Bunu al, bunu al. Ve da ta ta tam. Gelmedi ha. Şimdi seç, şimdi. Şimdi seçtim. Ve Mortis'le ben bir ele gireyim ya. Keep the darkness. Mortis'i çok iyi oynayamam da gireyim be. Ne gireyim? Üçleme. Ne başka ne var? Bunu al. Bu ne? Benim kulaklığım nerede? Kulaklık takacağım. Şu dolaptaydı kulaklık.
I bring you the gift of darkness.
Oh. Mortis'in dur dur dur. Mortis'in menzili artıyor bu arada. Ve sarı da. Gel buraya. O bana ateş ediyor. Ya ben niye duvarın arkasında duruyorum korkak gibi de, ay ya gene topum ağrımaya başladı ya. Topumu sabit tutacağım o zaman. Mecburiyet. Ya internet. Aa, alanı öldü bu. Sen de gel şöyle. Bunu da ben öldürdüm. Kol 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 kol. Ateş etme. Şuralar. Birini gördüm. Allah ulti attı. Kaç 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 kaç. Kaç. Ya bu ne emojiler. Kaç. Bekle bekle. Ben savaşçıyım ben. Ben iki yıl ben bir yıldır Call of Duty oyuncusuyum. Bunu başarabilirim ben. Bir yıldır Call of Duty oyuncusuyum. Bir yıl oldu mu? Oldu oldu. Bir yıl oldu. Git. İki kill almışım en azından. Mortis'i ben bu arada iyi oynuyormuşum. Bunu fark ettim. Bu ne? Aç aç. Aa, mega kutu gelmiş oyuna. Parlayacak mı? Parlamadı da yirmi bir elmas var ya, adamdır yirmi bir elmas ne demek? otuz elmasım oldu senin sayende. Mega görev aç. Mega görevleri arkadaşlar, ben bu videoda mega görevleri yapacağım. yüz kupa kazan. Çok kolay. Bak çok kolay bu. Alacağım Tara'yı, tamam mı? Oyuna, oyuna gireceğim. Tamam mı? Çok net bir şekilde yüz kupa kasabilirsin böyle.
Talha King mi? Bu yoksa benim gibi YouTuber mı? Whoop! Gel buraya. Öldürdüm. Arkadaşlar takım canı azaltıyor, ben de öldürüyorum. Taktik bedava. Git. Savaşa gel. V S ya şunu kır sen de artık, El Primo mudur nedir? Anita geldi. Selamın aleyküm. Na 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 na. Nita vuramıyor ki. Aa, fırıncı fırıncı kurabiyeci fırın. Kurabiyeci fırın ne? Gel buraya. O ayı ayı ayı. Grif. Ya ben niye oraya attım? Grif. Grif ölür mü Grif? Şunu ben bir atayım şunu. Atamadım atamadım. Ultiyi başarılı kullandık. Bir arada benim canım azdı. Şunu öldür, şunu öldür. Öldürün şunu. Öldürdüm. Ya şu şuna birisi atsın, o alana öldü zaten. Şu Nita'ya bir tane at. Aa, kaç can. Neyse en azından adam öldürdüm ya valla. İyi oynuyorum Brawl Stars'ı biraz. Brawl Stars'ı iyi oynuyorum arkadaşlar. Hadi vur vur. Heh. üç, iki, bir. Doğdum. Doğduğum anda vurmaya başladım. Şunu, şunu atayım da vurmasın. Ayı git. Nita'nın ayısı. <clears throat> Hop bam. Shelly öl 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 öl. Ya Shelly'i öldürecektim ama. Bu da bak, bu El Primo var ya, ölürse çok kötü olur. İki ölümüm oldu şimdiden. on tane olmuş mudur kilim? on tane öldürmüş müdür? Bundan sonra ben de El Primo seçeceğim. Bam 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 bam, saldır saldır. Abi saldır saldır saldır. Aldım iki tane yük. Selamun aleyküm. Herkes bu El Primo öldürdü. Ben üç kişi mi öldürdüm? Nasıl? Tekrar oyna. Ha, çıkış çıkış ya. El Primo seçecektim ben. Direkt savaş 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 savaş. Savaşı çok seviyoruz. Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var. P U B G dur dur dur. Call of Duty Mobile abi terörist. Evil Cebet iki.
Slot mudur nedir bu, Hank mi? Şi gel. Brocky, Brocky. Bunun mermisi niye bu kadar yavaş doluyor? Bu arada şuradan bir kaçayım ben abi. Ben şuradan bir kasılmaya gidiyorum. Büyük var mı burada? Yok. Nereye koydum ki burada olduğum anlaşılsın. Ya nereye atlıyorsun orada, ölürsün sen. Nereye gitti? Allahu Ekber. Ha, öldürdüm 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 çok. Doğu hadi. Takım arkadaşım nerede? Hank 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 balonu şişir Hank. Neyse ikinci oldum en azından. Artı yedi kupa. Şimdi ben bir El Primo seçeyim. Bunu da aç. Altı çıktı karakter. Dört de parladı. Ne kadar şanslıyım. Ya El Primo'ymuş. Ben de Gor muydu? İşte o sandım. El Corazon. Devam. Aa, Spike açılıyor. Spike açılıyor. Ya Spike bin dokuz yüz kredi istiyor. Benim daha iki yüz otuz dört kredim var. Aa, gene Spike'a geldi. Kaç tane Spike'a geldi? Kaç? altmış sekiz oluyor herhalde. Gene Spike'a geldi. Spike'ı bu videoda açacağım herhalde. El Primo gel. Nerede El Primo?
El Primo is here.
El, az önce eski eski yıl mı dedi? El Primo az önce eski yıl mı dedi? Oha. Göktaşı kuşağı mı? Suplex desteği. He. Abi şimdi ben dükkana gireceğim. Şöyle geleceğim. Nerede o? Nerede? Geç buraları geç. He. Ya bu güç puanıymış. Başka var mı? Geç buraları geç.
İçerik üreticisi kodu. İçerik üreticisi. Çıkış, bekle bekle. Şuralara gir. Kim yapmış bunu? Kim yapmış? Kim yapmış? Kim yapmış? Caverna Sombria. Canerva Sombria. Canerva Sombria. Unutmadım. Canerva Sombria. Canerva Sombria. Canevra mıydı? Canerva mıydı? Unuttum. Canevra Zor. Ya unuttum. Julian olur mu? Julian olmuyor. Neyse Primo'yu seç ya direkt. Bunun kostümü falan var mı? El Corazon var. Bunu seçme ya. Oyna. Şimdi arkadaşlar tekrar oyna tekrar oyna deyip tüm kutuları al, tüm mega kutuları alacağım ve karakter. Anlayan anladı, karakter çıkaracağım. Hadi maç başlasın artık. Ay Primo'nun mermisi değil, yumruğu çok çok çabuk doluyor. Gel buraya. Gel buraya kutu. Tamam. Ya ben öldürecektim onu. Oha! Adam Surge almış. Adam efsane bir karakter. Dur sen. Bir beni fark etmez. Ya! Primo Punch. Primo Punch attım ve öldürdüm. Hadi. Herkesin ortasına gelirdim. Gel buraya dinamike, dinamik, dinamik adam gel. Birisi birisini öldürmesin. Gel buraya bir, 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 bir. Oo, bir çok pis vuruyor bu arada. Bunu öldü. Ben diyeceğim. Oo yükle. Oo Spike. Spike almış birisi. Bekle bekle. Ben niye bu emoji yaptım? Korkak mıyım ben? Ve Dina vuramadım.
Search at bir şey. Search at bir şey. Sen nesin? Benim şu Nita'ya bir vursam var ya. Nita, Nita, Nita. Tam şuraya şöyle diye böyle ikisini de öldürdüm. Çok güzel. F R Freddy, F R Freddy, F R Freddy. Freddy koymuş ismini. Parantez içinde FNAF fanı. Tekrar oyna. Herkesi öldüreceğim. Ya Kenji. Hayır, Kenji çok pis vurur. Kenji'nin takımını hep öldürmem lazım benim. Tabii ben nasıl öldüreceksem Kenji'yi. Kenji. Kenji. O altı kere altı otuz altı hakem verdi. Ne hakemi? Brawl Stars verdi savaşı. Sa savaş savaş kaybetme por savaş kaybetmek diye bir şey olmaz. Kenji'den adam olmaz. Hadi bakalım. Ya vuramıyorum ki, bunun menzili çok düşük. Bu ne? Gel. O öldürüyorum hadi. Öldürüyor mu Ken Kenji'yi? O öldürdü. O hangi karakter öyle? Aa, yeni gelen karakter o. Bunlar niye hep uzak menzilli? Kaç. Oo, Kenji, Kenji öldürdüm, öldürdüm şuraya. Şöyle bunu da öldürdüm. Var ya, elli bin kişi öldürdüm ben. Takımın takımın en iyisi olacağım herhalde de bunlar korkak gibi burada geziyor, ben hep savaştayım. Ne yapıyorsun? O ne? O nasıl karakter? O ölmüyor. <clears throat> Totem yap. Ben takımın birincisi oldum herhalde bu arada. Hesaplaşma. Bismillah. Gel buraya. Burada birisi var. Orada birisi vardı King diye. King'i öldürsek biter.
Üç kişi öldürmüşüm en azından, iyi. Tekrar oyna.
For pain and for glory.
Çok ciddi oynayacağım bu sefer. Tam bir Brawl Stars oyuncusu. Brawl Stars ne ya? Brawl, Brawl Stars oyuncusu gibi oynayacağım. Ona bir ona bir vurun he. Şimdi şuradaki Shelly'e gidelim. Shelly'den nefret ederim. Gel buraya. Shelly savaşa gel, savaşa. Shelly biraz korkak olma be. Şu ya bununla niye iyi karakter seçiyor? Hayır hayır hayır. Bunun ultisi, bunun ultisi, ultisi çok kötü bunun. Ultini kullanma. Hayır. Ultisi bir şey yapmıyormuş. Ben onu diğer karakter zannettim. Gel savaş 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 istiyorum. Bir şey olmaz dedi. Oha! El Primo Türk mü yoksa? Gel seni gaza kadar gözü götüreceğim ve öldüreceğim burada. Öl. Ve ya ben niye oradan uzaklaştım işte? Ha. Ya şu şu duvarlar niye var? Dan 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 dan. Ben hiçbir kimseyi öldüremedim ki. Baksana sıfır kişi öldürmüşüm. Devam çıkış. Kaç tane kutu açacağım? Karakter çıksın hadi. Anahtara bastım. Beş çıktı. Bir şey çıkmaz, bir şey çıkmaz. Gene otuz dört kredi çıktı. Ben bu videoda Spike açacağım mı? Ne yapacağım? Bir tane daha. Bundan da bir dörtte parlıyor. Nita'ya kostüm. Ne ne? Her Jessie'ye kostüm bu. Bir tane daha. Ya kaç tane kredi geldi? Spike açacağım. Yine beş çıktı. Spike açacağım herhalde ben bu videoda ya vallahi.
Oo! Kaç tane açtım? Mega kutu var. Şunu direkt al, direkt al. O on yazmış. Dörtte parladı ve Barley kostüm gelecek. on kredi geldi, bir tane de on kredi geldi. Ben bu Spike, ben bu videoda gerçekten Spike'ı açacağım herhalde. iki yüz kredi. Oha. Kaos hediyesi al. Destansı. Destansı ya. Of, keşke gizemli çıksaydı da karakter çıkardı. O iki yüz altın. Star hediyesi. Bunu da aldım. Bu arada benim üç bin altınım oldu. Şu El Primo'nun şu özelliğini açalım bir. Bunu da yükselt. Tamam. Oha, üç yüz otuz altınım kaldı. Bu ne? Yok, bu değil. Şimdi bir El Primo ile oynayayım, oynayayım bakalım iyi oynayacağım mı? Aa vallahi özel güç açılmış arkadaşlar, aşağıda görünüyor. Benim işim arkadaşlar sadece kutu kırmak. O zaman. Şuradan birisi geliyor bu arada. Gel buraya gelsene ha. Bir şöyle benim gibi bir pro oynayın ya. Allah Allah. Benim gibi şöyle bir pro oynayın ya. Bekle. Canım dostum bir. Tamamdır.
Ben niye sessiz kaldım? Oyundan bir çık abi. Şunu büyütebiliyor mu? Büyütemiyorum. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikte Brawl Stars oynadık. Daha fazla Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.